Merhabalar arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Ayarla, Ayaz'la birlikte Şişkangon videosu çekeceğiz. Ayaz da yanımda.
Merhabalar arkadaşlar. Sesimi kanalım.
Ayaz da sonunda bizim yanımıza geldi.
Evet.
Şimdi sunucu kuracağım, o da benim sunucuya girecek. Şişkangon'da hileciler olduğu için hemen kaçacağız. Hileciler olduğu için saklanmalıyız yani.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
İnşallah kaçabiliriz.
O sözü unutma.
Bak şu. Ayaz'ı da bekleyelim. Benim şeye gel.
<laughs> Arkadaşlar abone olun, like atın.
Bak Ayaz şurada.
Gideyim. Ay, kaçmamız lazım.
Arkadaş, arkadaşlar Roblox videosu gelecek yakında beraber.
Benim
Bakın Roach doksan doksan dokuz alt çizgi bir, o benim Roblox kullanıcı adım. Gerçek adım değil yani. Şimdi saklanmalıyız. Gel bakalım.
ben koy. Nereden ışınlandım mı oğlum? Nereye gidiyorsun lan?
Gel gel.
Tamam ben arkandayım kanka.
Ayaz göremeyeceği bir yere git beni. Göremeyecekleri yere. Aha buldum.
Uzay yeraltı. Ne yapıyorsun oğlum bu görünür? Akıllıca. Ben ben buna bir şey demiyorum.
Hemen yapacağım. İnşallah yanlış yere koymamışımdır.
Ondan sonra yer altına ışınlanırsak sen.
Ayaz bekle, gelme.
Eee abicim ben seni görmüyorum ama
<laughs> Nereye mi görüyorsun?
e, telefonuna bakınca görünüyor biraz. <laughs> Sen orada bay bay.
Ayaz'ın tarafı. Ah, bekle aga, seni alacağım şimdi.
Ay!
Seni alacağım.
Ve slash komut gibi bir şeyler yok mu oğlum?
Aga bekle, seni alacağım, tamam mı? Portala atlarsın. Yukarı gelen bir portal görüyor musun?
Yok.
Bekle.
Daha uzun olması lazım.
Arkadaşlar portalı görmüyor şu an. Şimdi.
Ucunu gördüm, tamam. Bom, sil onu.
Tamam, o portal hep burada duracak. Sen ona girme. Dur bırak. İnşallah her şeyi tutmuyorumdur.
Yok.
Bunu buraya koyacağım. Şu an sunucuya kimse girmedi arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim, inşallah biraz bir şey girmez. Demin kapı açılıyordu oğlum.
Evet arkadaşlar, kapı açıldı, videoyu çekemedik. Bismillah. İki kere kapı açıldı ha.
Birisi getiriyor sandık. Aa.
Ya birisi açıyor ya da o kelimeyi kullanmadığım bir C ile başlayan bir şey açıyor.
Tamam hadi baş. Hadi hadi videoya devam edelim.
Ne yapsak?
Bu ne?
Aha biri girdi. Admin.
Admin.
Türk mü bu? Yazayım mı Türk müsün diye.
Tamam sen yaz kanka.
Hemen yazıyorum.
Hemen yaz, hemen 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 hemen. Yanlışlıkla yukarı ışınlanırsan çok kötü olur.
Türk müsün yazdım.
İnşallah Türktür. İnşallah Türktür.
Yok yaz yazmadı. Ya yazı yazıyor.
Ya da
Yok V V ya bir şeyler yazdı.
bu ne?
Değişik bir şey yazdı. Evet.
E o.
Evet yazdı, Türk.
Evet.
Tamam.
Rocco diye bir şey. Portal nerede? Ha?
Roko diye birisi. Aga hiç oyuna katılmadı ki Roko.
Arkadaşlar diyeceğim ki yanım, yanının yanına gideceğim.
E, tamam tamam. Arkadaşlar ben de burada takılayım. Bir şeyler yapalım. Bilgisayar çıkartacağım ben arkadaşlar. Sen hala buradasın.
Arkadaşlar yanına geçeceğim ama. Aga bir Aga isimsiz kişiler oyundan ayrılıyor.
Nereye gitti?
Çok saçma.
Aga onun geldiğini hiç görmedim mesela. Mesela Roko.
Arkadaşlar. Bekle. Ee, arkadaşlar bilmiyorum, uçakla gitti. Anlamadım ama Ayaz ne oldu? Arkadaşlar süre bitmek üzere, biz geliriz portaldan atlarız. Portal burada gelmedi.
B B kanka. Hayır, ben sonunda aşağı atladım.
Portala tekrar. Arkadaşlar bu uzun bir video olsun. Yine ikinci part gelecek ama Roblox'u belki gelecek.
Evet arkadaşlar.
A- arkadaşlar Roblox kıyafette halimiz de böyle ama farklı gözüküyor. Böyle değil.
Öyle değil.
Domuz gibi değil. Kırmızı Nub'un kıyafeti. Hem de benim de gözlük var. Bunda gözlük yok. Öyle yaptık. Bunu da aynı.
Aga admin kontrol gitti demiş. Admin mi yoksa gerçekten?
Portal.
Ben buraya dekorasyonlar ekliyorum kanka.
Ya saçma bir şey yazdım arkadaşlar. Gel bir portal bul yazdım.
<laughs> Oh my god.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Oğlum nasıl oluyor? Rafa, Rafa kim?
Rafo gel buraya Rafo.
Rafa bizden. Aha, Rafa da Türkmüş.
İnşallah. Türk iş geldi yine belaka.
Rafa, Rafa admine vuruyor. Takip et beni yazacağım. Aga sen orada mısın? He tamam.
Aga dur.
Admine böyle yazacağım.
Aga portaldan geçme.
Tamam, admini çağırdım. Bak tuzak kurma.
Yok aga. <laughs> Yanlış bir şey yaptım.
Bak adminle geliyoruz. Admin seni gününü göster arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Benim ölümsüz mü? İşte vurmadım. Vurursam belki şimdi darılır bir şey, beni öldürür. Kanka biz geliyoruz.
Abi.
Geldik kanka.
Aga portalı düzelttim son anda.
Sen de yazı yazsana bir. Heh.
<laughs> Yazacağım da kötü örnek olmayayım şimdi. Boş ver.
Ben size yazacağımı bilirdim de boş verin aga.
Anlamadım ne yazacak acaba arkadaşlar.
<laughs> Tekme atacağım.
Admin Türk çıktı. Sanki Ciçkango Türk'e döndü ha. Her yerde Türk var sanki.
Ya abartma, ben ben
Biz Ayaz'da durmadan Türk buluyorum. Ben bazen buluyorum.
ama ben sen olmadan her
Ne yapıyor Ayaz? Ben biraz güzel bir yerler yap. O araba. Ayaz hakkını helal et. Görüşürüz Ayaz. Ayaz arkadaşlar gitti. Yani görüşürüz. Nereye gittiğini bilmiyorum arkadaşlar. Oyun dışına gitti tabi. Oh my god. Oha villa, villa gibi bir ev. Bunu da şöyle koyayım. Ulan tövbe.
<laughs> onu ya onu sansürlersin.
Arkadaşlar sansürleyin onu. Bu gerçek değil tamam mı arkadaşlar?
Burada burada bir şey var.
Tomato. Kanka ben.
Burada bir şey var.
Kanka hadi gel.
No mother.
A K kırk yedi tutmuş çiçken nasıl olur? A K kırk yediyi çok seviyorum. Siz seviyor musunuz arkadaşlar?
Adam A K kırk yedi ile sevgili oldu arkadaşlar.
Ya o bak atom bomba göndermiş mi?
<laughs> Abartma.
Biri geldi. Portal portaldan geçti Rafa diye biri. No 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 no.
Of. O zaman çok gizli değilmiş bizim yer.
Yok etme. Aha mal düştü G G otuz bir.
Aga, videodayız bak.
Şamaz G G otuz bir şaka şaka tamam. Özür dilerim arkadaşlar düştü diye dedim.
otuz bir diyor adam. Aga süre bitiyor.
Süre kaç?
Eee,
Buraya nasıl atladım? Ben bile buraya atlamam. Ö kanka bu ölümsüz.
abicim ne yapacağız?
Kanka bunu ben gizlice vurdum. Ölümsüz bu kanka. Kanka ben bug'a girdim yani. Heh geldim. Kanka sen ne yapıyorsun? Tipe bak.
Aga.
Hadi gidelim.
Abicim. Lan yanlışlıkla.
Oyuna tekrar gir kanka. Beş kişilik.
Eee.
Giriş yap kanka. Arkadaşlar oyundan çıktı.
Hmm.
Silah çekti adam bize.
<laughs> Video dışınca silah.
Ya girsene kanka benim. Video durunca. Kanka ben seni bekliyorum portala gel. Ya bu Rafa niye gitmiyor? Kardeşim bir gitsene.
Aga Rafa'yı bana.
Silah sıkıp duruyor bana. Hayır. Yok edersen ağzını burnunu.
<laughs> Aga ne yapıyorsun ya?
Yes de. Portalı yok ediyor kanka bu.
Aga yes de geç, yes de geç, yes de geç.
Yes dedim. Hayır.
Ne yaptı?
Bu Rafa ne yapıyor? Bir bak bakalım kanka. Geldi yine.
Rafa nerede ki oğlum?
Kanka hayır yapma. Yok etme etrafı. Kanka bak. Arkadaşlar üzülürüm evi etrafı yok et. Tamam yok etme.
Aga tekrar no'ya bas şu an. No'ya bas. O, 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 o.
Kanka Allah ce kim yapıyor onu?
<laughs> No. Rafa, Rafa yapıyor.
Allah cezanı versin Rafa senin.
Rafa yapıyor. <laughs> Aa, bütün
Se Emeğimiz gitti. Emek değildi. Kanka biraz düşebilirsin ama.
o aga Rafa mıydı o? Ra
Düştün mü? Üzgünüm kanka koyma.
Allah senin belanı vermesin.
Kanka koymak için. Ciçkan aşağıda kaldı.
Bir tane şişkan orada arkadaşlar.
Aga girince seni öldüreceğim, merak etme.
Arkadaşlar YouTuber olduğumu buna söylesem abone olur mu? Söyleyeyim bir arkadaşlar. Abone olun.
Sakın yazma.
Bir yazayım bakalım. Abone olursa izler. İnşallah.
Oğlum osuruyor mu bu admin? Ne oluyor?
Kanka sen niye kırmızı takıma geçtin?
Şimdi gözlerim siyah.
Arkadaşlar admine bir sordum bakalım. İsmi neydi benim kanalımın? Ha, Alierenprox değil mi?
Oğlum kendi, bir insan kendi adını unutur mu? Ben, arkadaşlar benim YouTube kanalıma da abone ol, like atmayı unutmayın. Fox Rocks.
Fox Fox muydu? Fox Fox. Değişik bir isim koy.
Fox Rocks.
Fox Fox.
Lan ne diyorsun ya? Fox Rocks, Fox Rocks.
Arkadaşlar abone olursa güzel olur.
Ya ben Rafa.
kırk üçe gireriz. kırk üç. elli aboneye yaklaşmamız lazım. Çok az kaldı. Bir on abone daha. Aga Filiz Filiz Ay ne yazıyor oğlum? Fili ya bak okuyamadım. Filiz Uslu ismi. Aga öyle bir YouTube kanalı var. Kim ateş atıyor oğlum? Ben sever misin? Kim ateş atıyor? Bak şuna.
Aga ben, aga ben üstte koruma olarak durayım mı? Üstte koruma olarak duracağım ben. İzin veriyor musun başkan?
Evet kanka. Arkadaşlar abone olsun.
Merak etme.
Şu an video çektiğimi söyleyeceğim ona.
Tamam.
We are do.
Yanlışlıkla ben ışınlanıyordum ya. Bu oyunun adminiyim diyor.
Çekiyorum.
Oha.
Çekiyorum. Admin niye beni öldürdü? Admin eşya etrafı yok etti kanka.
Oo.
Admin çok sinirlendi.
Oo.
Admin'e diyeceğim.
Aga portaldan girersem aşağı düşer miyim? Dur.
Ay menü dedim. Kanka ya bak. Menü deyip duruyorum ben de.
Aga ben.
Arkadaşlar menü dedim.
Aga adminin takımındayım ya. Dur. Siz, senin takıma geçeceğim kanka.
Kanka ben geçemiyorum. Oyundan oyuna giriş yapmıyor kanka.
Nasıl?
Arkadaş ah girdi tamam.
Arkadaşlar değil.
Ben Rafa.
Sana silah çekiyorum.
Tamam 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 tamam. Silah çekti siz göremiyorsunuz.
Ne?
Admin oyundan çıktı galiba.
Göremezsin.
Yok admin duruyor.
Gerçek silah.
Admin nerede?
Tamam, ben şuraya geldim.
Admin'i bir sorayım. Nerede acaba?
Oğlum bu video çok uzun olacak kanka.
Evet admin şu an bize küstü galiba. Evet aga. Yaz yazmıyor.
Admin küstü. Abi video çektim deyince niye kızdı bu adam ya?
Durun kanka. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İkincisi gelecek. Bu sefer Roblox. Eğer fazla abone olursanız iyi olur. Hadi bay bay.
Hayır.